Burada üç tane tel vermiş. Hepsinden de akım geçiyor. Şimdi e, A telinin C teline uyguladığı manyetik alanı bulmak istersen B eşittir K iki I bölü D formülümüz buydu. E, buradaki aynı yönde akımlar geçerse birbirini çekecekti. F dediğimizde bildi formülü. Yani şimdi buradaki D azalırsa B artacaktı. B arttığı için F'miz de artacaktı. A teli B teline yaklaşırsa, A'yı B'ye yaklaştırsam D, e, aradaki D azalacağı için F artar demiş. Doğru. B teli C telinden uzaklaştırırsa bu da bu tarafa doğru geleceği için yani uzaklığımız artacak. Manyetik alanımız azalacak. Manyetik alan azaldığı için F de azalacaktır. Bu da doğru. C telinden geçen I akımın şiddeti artarsa F değişmez demiş. Şimdi buradaki I buradaki I'ydi. Bunun akımın şiddetini artırırsam manyetik alanımızda F kuvvetimiz de artacaktı. Bu için bu da yanlış.